Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karımla League of Legends'tayız. Bot pire yapalım dedik.
Hello.
Aşkım hoş geldin.
Hoş buldum. Bu adam ne yapıyor burada?
Dans ediyor. Bak şimdi bana. Bak bana, bak bana. Ellere bak, ellere. Bak seni böyle yakalarım bak.
<laughs> Güleceğim. Şu mavi köpek olur mu?
Gel buraya. Abi köpek. Evet onun. Gel buraya gel.
Ya ben Miss Fortune'un bu kıyafetini sevmiyorum ya.
Çok küçüksün sen.
Sen büyüksün, ben küçük değilim. Lan kocamın yanından. Vururum ha seni. Yürü. Ya arkam arkana geçiyor. Geç başka yere vuracağım ha. <laughs> Oha. <laughs> Ne yapıyor şunu?
Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aha adam geldi.
Ay.
Abo.
Oo.
Geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel, kaç. Kaç kaç, geri gel. Kaç. Vur aşkım.
Mal bunlar ya.
Vur aşkım. Bir tane daha vur.
Mal geri Mal adam.
Öldü.
Canına susamış gerizekalı.
Şimdi
Ama güzel pusu kurmuşlar ha.
bence buradalar. Dur vurma onlara, vurma.
Ay.
Ya. Ya benim yine oyun ayarlarım gitmiş ya. Dur bakacağım şimdi bir daha.
Bu taşlar bizi mi takip edecek?
Ha?
Taşlar bizi takip ediyor.
Gittiler şimdicik. Şimdicik gitti. Bu aşkım milyonları kaçırma. Güzel.
Sen niye vurmuyorsun?
Aşkım şimdi sen ADC olduğun için
Bunlar çok türediler ya. Aa, bu ölen mal değil mi ya?
aşk gel. Ha o mal. O,
Bak şimdi.
arkadaşlar dereceli kapandığından dolayı dereceli oy... Of. Ağzımın ortasına vurdu bir tane. Ağzımın ortasına vurdu valla.
Ah, ne oldu lan?
Öldü.
Öl!
Anam be. Öldü.
Oh, öldürdüm. Aşkım şunu da bir çeksen mük olacak ama. Aşkım bunlar salak ya. Gerçekten yani artık.
Ya, öyle aşkım. Milyonları kes. Milyonları kes.
Kafama ok fırlat.
Ha işte ondan kaçmaya çalış aşkım. Son vuruş yapmaya çalış. Ah be.
Vur vur vur. Vur vur vur. Vur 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 vur. Tamam geri gel. Geri gel. Geri gel. Helal lan. Aşkım sen videodayız diye mi böyle oynuyorsun?
Tabii canım, ne sandın? Allah kafama bir şey. <laughs>
Öleceğiz galiba. Ölecek galiba.
Sanki bir tık öyle.
Aşkım kaç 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 kaç. Ya aşkım bak kaçarken sağa sola bak böyle sağa sol sağ sol sağ sol.
Erkamcığım benim şeyim o kadar gelişmiş değil masum. Oh, geber it.
Bunlar harbi diyor.
Sana kaldı go.
Bana kalır. Aşkım gel gel elleme gel onlara gel.
Geliyorum.
Şimdi şunu bir alalım. Şunu alalım. Güzel.
Neyle alıyorduk? Aha, neyle?
Yürü koş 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 koş. Koş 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 koş.
İlgim. Namlularım alev alev.
Sen fena oynuyorsun ha. Videoda izle yapıyorsun değil mi bunların hepsini? Ha?
Evet tabii ki.
Yoksa sen böyle oynamıyordun aşkım.
Ay ya kötü oynuyordum yani.
Kötü oynuyordun demedim. Böyle oynamıyordun dedim.
Ay bir şey oldu. Ok yaptım birine aşkım.
Ne yaptın?
Ok yaptım.
Ok nasıl yaptın aşkım?
Ok, ok ışan. Ah. Aşkım şimdi birini çek şunların, tamam mı?
Birini çakayım şunların. Tamam.
Sonra patara kütere. Ah. Patara kütere patara kütere dalayım. Hemen. Ay.
Ha aşkım. Aşkım onlardan kaç.
Lan,
Hop. Bak gördün.
gördüm.
Aa nasıl çekemedim ben onu? Hiçbir şey yapamaz onlar. Hiçbir şey yapamazlar.
<clears throat> Komik bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Şey, tırnaklardan <laughs> klavyedeki tuşlara basamıyorum.
Olar, olar öyle şeyler. Gel bakayım buraya.
Lan ne oldu, lan ne oldu, lan ne oldu? Gerizekalı mal. Aptal.
Aşkım sakin olur musun?
Söylemiyorum da şimdi.
Aa sakin.
Hayır yani kendine bakmadan bir de böyle dalıyor ya yani. Ay
Aşkım onu ben çektim. Gel la buraya.
çek gayrı. Aşkım boku yedik. Aa, ay.
Öldük galiba.
Acıdı.
Çok acıdı.
Aga be. İşleyen golem pas tutmaz.
<laughs>
Ya bu niye geldi şimdi ya? Ne güzel oyun oynuyorduk şurada. Rakip seriye bağladı. Bizim o bizimkiler niye fitliyor peki? Niye böyle bokum gibi oynuyorlar aşkım? Aynen.
Abi 7 kişiyi öldürmüşüz. Dördünü zaten ben öldürmüşüm.
7 5 aşkım 7 5 kişi öldürmüşüz. İkimiz toplamda.
Ha?
Toplamda 5 kişi öldürmüşüz. Ha sen takımdan bahsediyorsun.
Evet.
Tamam.
Grup sana yani.
Tamam takımdan bahsediyorsun sen.
Bir tık kaybettik sanki.
Sanki. Sanki birazcık kaybettik gibi sanki. Azıcık. Neymiş bu? Yeni şeyler gelmiş ya. Bu ne?
Gayrı gel de.
Lan bu ne? Ben buraya yanlışlıkla totem attım. Allah. Gel bakayım. <gasps> Oh. Öleceğim.
Lan sen kimsin lan benim
Çekil çekil çekil. Çekil çekil çekil. <gasps> Ay, of. O nasıl?
<laughs>
O, <laughs> o, o nasıl oldu öyle?
mübarek bir insan. Ne oldu lan? Zevzek bak vakiye. Zevzek. Geç oldu geldin ama canım hadi.
Gelmeseydi daha iyiydi aşkım.
Aynen yani.
Vallahi gelmesi daha iyiydi.
Adamlar beni güzel kastırdı. <laughs> Yalnız farkında mısın?
Vallahi.
Ben bunu
Aa, harita falan yenilenmiş.
şimdi Allah kaç aşkım.
Allah.
Aa, geber.
Tamam tamam çekil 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 çekil. Gel. Gel gidelim.
Ya şu canı azıcık kalanlara var ya çok şey oluyorum artık ya.
Sınır. Sınır oluyorsun değil mi?
Ha? Evet.
Şunu bir alalım. Sonracık daha bir şey alamıyorum.
Ha. Sen nerede?
Haha Muhammed benim ha.
Ha Muhammed sensin. Ya ben bunun kostümünü nasıl değiştireceğim? Mala benziyor.
Nasıl bana benziyor?
Diğer Miss Fortune kıyafetsiz olan daha iyi. Buna böyle denizci mi değil mi belli değil.
Denizci gibi aşkım sen kafasına denizcilerin taktığı şey.
Ama sanki olan daha iyi. Şu gömlekli olan. Hı.
Yeter be.
Kimi?
Yeter be. Lan ne öldünüz ya?
Gerizekalılar.
Şimdi benim Yasuo mailimi geri çıkartacaklar gibi aşkım bunlar.
Kime?
Benim.
Koy anne şöyle dur dur tamam. Anne dur, dur o şeyli ya. Bana.
Abo.
Kafama yedim.
Ondan kaç kaç. Kaç bakayım ondan.
Anne, portakal macerası yüzünden
Portakal suyu.
<laughs> gelmiş ağzıma sokmuş çalışıyor portakalı.
<laughs> Portakal suyu seni. Hmm.
Çek gayrı birini.
Çekemem gayrı birini. Dur. Şunu ben alacağım. Verdim sana.
Ne güzel yumruk attın.
Aşkım kaç. Kaç.
Ah ya bu ne ya manyak?
Aşkım kaçsana.
Ne yapıyorum Erkam?
Kaçmıyorsun.
O neydi onun o ultisi mi onun? Ah
Kaçmıyorsundu.
geber. Zevzek. Oha ne oldu bana?
Aşkım tepeden meteor indi. Tepeden meteor taşı indi aşkım. Aa, çok ayıp.
Neyse.
Çok ayıp. Geldim.
Dur gayrı geliyorum ben de. Hı.
Aha adamdan çaldım. <laughs>
<laughs> Peki.
Çok güzel çaldım ama ya. Böyle bir çalış yok yani. Haha Muhammed benim ha.
Neredesin de?
Aşkım buradayım.
<laughs> Koşacağım.
Kaçıyorum. <laughs> Ne yapayım? Göt korkusu başa bela aşkım.
İyiyim.
Ben şuraya bir totemcik atayım.
Ay,
Yeter be, yeter be. Ölmeyin be.
mal gerçekten ya.
Ne öldünüz be? Vur bakayım bunlara. Vur aşkım vur.
Ya vuruyor.
Ya
Ne yapıyorum?
ya ne olacaktı? Aşkım kaç. Ağzınıza tüküreyim sizin. Aa, aa.
Sen inşallah
Yeter be. Ay.
iş, şu şeyi bir tutturabilirsen şey çekmeceyi çek çek.
Ya şimdi geliyor bir de bana laf atıyor ya. O kadar çektim ya aşkım. Bu neymiş? Bunlar ne ya?
Onu gayrı bir bırak da hadi.
Şunu seçeyim bari. Çektim al.
Ama sana nasıl kal? Ben bütün gün eşyalarımı kullandım ya.
Ya işte.
Yani hepsini kullandım artık yani.
Ya işte.
Nasıl sana kaldı?
Ya işte. Ya oynamayı bileceksin ama.
Ha bilmiyorum yani.
<laughs> Videodan sonra <laughs> videodan sonra savaş şeyi var.
Ne var ya şimdi ne yaparım biliyor musun?
Gel aşkım.
Ay ayrıldılar.
Ya bak.
Vur gayrı.
O da bana kaldı.
Ya, ya yine sana kaldı ya.
<laughs> Aşkım senden fazla kilim var.
Ya Erkam yani.
Şaka şaka yokmuş.
İmkansız da o biraz.
Gel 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 gel.
Nereye gayrı? Şu kuleyi biraz ya.
Gel bakayım gayrı. Aşkım öleceğiz.
Ay ay ay.
Kaç kaç. Kaç. Aşkım götü ah çekemedim. Götünden çekmeye çalışma çekemedim aşkım.
Kimi çektin?
Ha?
Kimi çekemedin?
Yasuo'yu.
Ay yoksa o çok gıcık ediyor beni.
Allah kahretsin.
Niye banlamadınız onu siz ya?
Ne?
Niye onu banlamadınız? Benim hiç aklıma gelmedi öyle bir karakter olduğu.
Yasuo mu?
Hmm.
Yasuo. Neyse bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ya of. Çok kastırmışlar Yasuo'yu ya. Bileydim ben alırdım Yasuo'yu.
Ha. Lan kale gidiyor.
Kalem gidiyor. Aşkım arkada adam. Koş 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 koş. Koş. Bak burada burada. Aşkım şuna vur. Vur şuna.
Sakin sakin. Ya ona kaldı yine ya.
İşte aşkım sana kalsın diye söyledim ben onu.
Vurdum ben zaten.
Gel.
Abo iki kişilermiş arkam onlar yer bizi diri diri.
Kim yer?
Aha gözüküyor salak. Öldürün şunu, öldürün şu malı.
Çektim çektim çektim. <laughs> Vur.
Ya yine ona kaldı ya.
Tamam aşkım sakin.
Abi 6 tane asistim var.
Benim de 6 tane asistım var. Ya ne olacaktı? Aşkım gel arkada adam var. Aşkım kaç kaç onun içinden kaç.
Helal lan size. Gebertin şunları.
Salak öldü. Mal öldü mal.
Hı.
Malak yavrusu öldü.
<laughs>
Bu malak yavrusu da ölecek.
Malak yavrusu nereye kaçıyor?
Şu Blitzcrank haliyle benden yine iyi oynuyorsun.
Ne aşk?
Yine iyi oynuyorsun. Bir insan oyunu bile başı Blitzcrank haliyle bile benden daha iyi oynuyorsun.
Ne aşk? Olur aşkım öyle şeyler. Aşkım ben bu oyuna kaç yılımı verdim kaç.
Çok da mütevazi. Hep gibi.
Arkadaşlar dereceler de açılsın bu arada. Şeyde yapacağız yani dereceli oyunlara da gireceğiz. Lig kasacağız.
Oradaki hünerlerimi görmenizi istiyorum.
<laughs> Karımla beraber güzel işler çıkartacağız yani.
Ne? Türkiye'ye rezil oldular.
Aşkım gel.
Geber. Hiç geber. <laughs> Buraları kesecek misin küfür ettiğim yerleri?
Kaç. Keseyim mi?
Yani bilmiyorum. <laughs> Ceza yer misin acaba?
Bir tane daha. Aşkım buna da vur. Vur. İçeridekine vur. Aşkım kaç. Kuleden kaç.
Ay!
Zıplattım kaç. Zıplattım kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Kaç. Hayra bas aşkım, hayra bas.
Ya teslim olduk. Bunlar gerizekalı alıyoruz işte.
Hayır hayır 3'e 2 başarısız oldular.
Öyle mi? Ha.
Aşkım hızlı base, hızlı base, hızlı base, hızlı base. Ah kurtulduk. Şimdi bak çok güzel bir şey yapacağım ben şimdi. Şöyle nerede o?
Ha.
Büyücü destek. Büyücü gel buraya.
Gel gari hadi.
Dur dur bir dakika. Güzel bir şey yapacağım şimdi. Şunu al. Gidiyorum.
Aşkım gel bir şey yap.
Geliyorum. Yoldayım.
Bir şeyler oluyor.
O salak ölür de. Allah yanlışla adamı çektim. Yanlışla adamı çektim kaç. Kaç. Aşkım kaç. Geri zekalı ne yapıyorsun? Mal. Vur aşkım. Vur aşkım. Vur. Vur bir tane daha. Helal be sana.
Aa, neyse öldü ama.
Helal be. Helal be sana. İyi en azından kestik onu.
Ya bizim grup mal şuraya bir ok falan gönder bir gelsinler buraya. Ne yapıyorlar tepede?
Ha. Ya bu salaklar oynamayı mı biliyor aşkım?
Ay ben
Bizim malaklara bak malaklara.
bizimkiler hakikaten malak yani.
Gel aşkım.
Saray malaklıları gibi.
Ne gibi?
Aksaray malaklısı.
<laughs>
<laughs>
Yani bakalım.
Aşkım
Ne?
kaç kilin var?
7.
Yok benim bile 8 bu. Sen nasıl 7 oluyorsun? Ama 7 tane asistim var benim acaba.
Benim de 10 tane asistim var.
Neden?
Acaba neden?
Benim 8 tane kilim var ama.
Benim 10 tane asistim var ama.
Asistim var.
Ah, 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 ah.
<laughs> Evet. Ha, ha,
Şu kuleyi bir artık alalım artık ya. Artık şu kuleyi bir alalım ya.
vallahi yaptık aynen.
Olan yerle bir oldu. Olar. Dur bakayım.
Her yerle bir olmak için vardır aşko.
Aşko demeseydi neydi sanki ama.
Niye?
Aşko maşko bizi bozar aşkım.
<laughs> Aşko aşko bizi bozar aşko.
<laughs>
<laughs> Kurbağayı ezme. Erkan
Bu da başımıza.
bunu yapalım mı?
Kurbağa gel bakayım buraya, ezildi.
Kurbağa. Ya ezdi ya. Karabiberimi ezdin. Şunları vurdun mu?
Karabiberi.
Allah.
Aşkım dur dur, adamlar var burada, gel.
Ay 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 ay. Koşuyor bunlar. Erkan bunlar koşuyor peşimizde.
Koşsunlar. Aşkım ayakları var ya, koşarlar. Aa, lan ne güzel çekiyordum adamı ya. Aşkım ne yapıyorsun? Ne yaparsın?
Bence
Bence bir şey yapmıyorum.
ya ultime de Allah ya yine bu geldi ya mal şey.
Tamam, en azından sana isabet etmedi. Sana isabet atmadı. Gel bakayım buraya. Al bakayım bunu.
Ah,
Kaç kaç kaç, öldün.
ah.
Gerizekalı. Bırak sevgilim. Ayağım. Elim ayağımı. Ya bu salak ne yapar?
Ya bunlar çok fena olmuşlar Erkan. Ah.
Aşkım birazcık sağa sol aşkım. Birazcık sağa sol ya. Hayra bas, hayra bas. Sonuna kadar savaşacağız. Şunu al.
İyi de 3'e 2 şu an.
Tam işte. İki kişi hayır veriyorsa oyun bitmiyor. Ya set senin ben kafanı... <clears throat>
RTÜK aşk RTÜK. Lütfen.
RTÜK mü? RTÜK bize işlemez.
<laughs> RTÜK ne ya Rüştü değil.
Rüştü aşkım. Ah.
He gayrı hadi.
Rüştü kim?
Ben zaman alacağım gayrı.
Ne yapacaksın gayrı? Ya bu salak ne yapar ya?
<laughs> Ya ay ay keser döner sap döner gün gelir devran <laughs> döner. Ne oldu lan mal?
Salak öldü. Ne oldu?
Lan
Beyinsiz. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
gerizekalı. Orospu çocuğu. <laughs> Aşkım
Aşkım ölüyorum. Aşkım ölüyorum.
gel yanıma.
Aşkım öleceğim şimdi galiba.
Çektim onu, çektim onu.
Uğraşmıyor.
Aşkım vur, aşkım vur, aşkım vur, vur.
Ölmüyor, ölmüyor. Bütün skilllerimi attım, can kullandım.
Can mı kullandın?
Ölmüyor.
Karşı tarafa can mı verdin aşkım? Ben de seni, ben de bizden sanıyordum ya.
Evet. <laughs> Espri yaptı balkaba. <laughs> Aşkım neredesin? Ben seni kaybettim.
Ben öldüm bak. Cesedim orada bak.
Ha. Dur ismi çekeyim.
Ne yaptın?
<laughs> Hiç kayıtta
Kayıtta bakacağım. Kayıtta bakacağım.
Tamam bir şey. Aa,
Kayıtta göreceğim ne yedim bakalım. Vur bakayım, vur.
şu Yasuo'nun saçını tutup sündüresim geliyor geriye doğru.
Yasuo'ya, Yasuo'ya, Yasuo'ya. Yasuo'ya. Yasuo'ya.
Ben koşuyorum, milyonlar peşimden koşuyor.
Öldü salak. Aşkım onları bir sal ya. Gel la buraya göt. Kafasına bir tane vurdum onu.
Ah,
Havaya kaldırdım. Vur aşkım vur. Vur.
ya bana kalmıyor hiç bu ayılardan ya.
Vur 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 vur. Ben hasar vuramıyorum. Vur. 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 Aşkım kaç. Aşkım kafana bak. Meteor yağıyor bak, gördün mü? Neredesin lan?
Vur onu.
Aa, öleceğiz galiba.
Aşkım.
Vur vur. Salaklar ölmeye başladıysa. Vur aşkım vur.
Benim bir basa gitmem lazım. Ne gitmeye üşeniyorum. Karı, ay şunu ben yiyeyim mi ne olur. Ben yiyeyim onu, ben yiyeceğim. Gidin ya. Bunu da yediler.
Ben yedim. Ham yaptım.
Hı.
Kaç. Ah kaçtın. Son anda kaçtın.
Ya ne olacaktı?
Ya ne olacaktı ya? Salaklar yine öleceği.
<laughs>
Salaklar yine öleceği. Bu beyin yoksun.
Kim?
Ah bak beyin yoksunları öldü bak. Bak bu beyin yoksunları öldü. Vur aşkım vur. Vur.
Bir şey, bir şey geliyor.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Şeyler geliyor.
Gel buraya gel.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim.
Ölüyorlar ölüyorlar sonra FF veriyorlar ya, sinir oluyorum ya.
Sen erik mi yedin daha yeni?
Evet.
Hala yiyor ya. Afiyet olsun.
Ya bu bana gelip gelip vuruyor ya.
Yana bacağı da.
Ay gitmeden geliyor yenileri.
Gelsin aşkım.
Biz seninle teke tek maç yapıyorduk ya, hatırlıyor musun?
Evet. Evet.
Ondaki gibi.
Kaç.
Abi kaybettik ya. Skora baksana.
Aşkım vursan ölecek biliyor musun? Vursan ölecek yani.
Ya vurdun işte. Ne bağırıyorsun bana?
Bağırmadım aşkım. Bana sesini yükseltme. Kaç.
Ay.
Kaç. Kaç. Uzaktan uzaktan vur. Uzaktan uzaktan vur.
Ya.
Aşkım kaç.
Aa,
Olacaksın. Aşkım E'ni m'ni yukarıdan W'nu W'nu atsana adamların kafasına.
dur. Bir dakika.
Sen elin ayağın birbirine dolaştı değil mi?
Tek miyim şu an? Evet, ben şu an tek miyim?
<laughs> Şu an teksin. Kaç. Öldün. Aa ölmedin.
Canlanın gayrı sizde ya.
Canlandım gayrı.
Siz yapıyorsunuz, ben savaşıyorum burada.
Ya minyon senin ben. Şunlara bir vurun da şunları bir kesin de aşkım ben mi keseceğim bunları?
Bağırma bana.
<laughs>
<laughs> Bağırma bak. <laughs> Çok yükselir bak.
Eli ayağı birbirine giriyor ya. Kıyamam ben sana, gel buraya.
Baba. Ay niye acaba acaba?
Vur buna vur.
Artık artık.
Kaç.
Aa,
Kaç. Kaç. Öldüm ben.
aşkım bir şey ya.
Ben kendimi koruyamıyorum daha.
Kaçtığım şekle bak.
Helal lan sana. <laughs> Bak benim şeklime. Karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim. Şunları kesin şunları. Sen item ne aldın abi? Çok merak ediyorum. Ha iyi. İyi almış. Aşkım bak bak. Kafanda bak bak. Gördün mü bak.
Bıcı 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 bıcı.
Çok çok ayıp. Çok ayıp. Aşağıdaki minyonları kes. Koş.
Hani bana hep minyon kestiriyorsun ha. Bak sen çok şımardın.
Ya ne yapacaktın?
Tamam mı? Artık çok şımardın sen. Senin gaganı keserim gagavuz türkü.
Bak ben her yerimde benim demir var demir. Görüyor musun? Benim gagam magam yok. Beni kesemezsin aslan parçası.
Ya şu teslimi verip verip durmayın ya.
Ya şurada video çekiyoruz ya.
Ana.
Bir durun ya. Ya bir durun ya.
Ay bir şeyler. Göz, kafamda göz çıktı. Niye böyle oldu?
Allah kahretsin.
Ya sen de inşallah öğreneceksin şunu tutturmayı.
Ne?
İnşallah sen... Aa! Kafama bıçak yedim. Ay ay kam. <laughs> Acıdı. Ya bunlar.
Haha.
Hop, 57 kere ölerseniz tamam mı? Bunlar tabii.
Ölerseniz. Ölerseniz.
<laughs>
Ölerseler mi aşkım?
Malın peki mesela base'de bekliyor yarım saattir.
O oyundan çıkmış.